Cümleten herkese selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar iddiada 1'den 2, 2'den 1 nasıl bulabilirsiniz? Sizlere bunu anlatıp bunu göstereceğim. Bu anlatacağım 1'den 2, 2'den 1 bulma formülünde ise arkadaşlar maçların kodlarına bakaraktan bunları bulacağız. Yani sizlere bu videoda ücretsiz bir şekilde İYMS kod şikesini YouTube kanallarımızda paylaşacağız. Bu eğitimleri YouTube kanallarımızda ücretsiz bir şekilde paylaşıyoruz ve sizlerden istediğimiz tek şey ise arkadaşlar videolarımızı beğenmeniz ve kanallarımıza abone olmanız olacak arkadaşlar. İddaa Kod Analizleri YouTube kanalı ve Bahis Kulübü adlı YouTube kanallarına abone olaraktan daha fazla ücretsiz eğitimlerden her video paylaştığımızda haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar hangi eğitimleri ücretsiz bir şekilde görmek istiyorsunuz YouTube kanallarımızda, bunları da yorumlarda bizlere belirtebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bazı videolarda kararsız kalıyoruz. O zamanlarda Instagram sayfamızdan ve anketler açıyoruz veyahut da arkadaşlar YouTube yorumlarına bakaraktan hangi eğitimler daha fazla istenmiş bunları bularaktan sizlere ücretsiz bir şekilde eğer ki sağlamsa YouTube kanallarımızda videolarını çekip paylaşıyoruz. Ve sadece bunların karşılığında istediğimiz sizden videoları beğenmeniz ve kanallarımıza abone olmanız olacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar daha da fazla lafı uzatmadan ilk öncelikle sizlere bir WhatsApp gruplarımızdan bahsedelim. Burası arkadaşlar bizim WhatsApp gruplarımızdan sadece bir tanesi. Burası bizim özel grubumuz arkadaşlar. Bundan önceki videoda da sizlere kod analiz gruplarımızı gösterdik. Çünkü birkaç tane yorumda gördüm. Bazı kişiler demiş ki neden abi sürekli aynı grupları gösteriyorsun diye. Biz de bir önceki videoda kod analizlerini gösterdik. Bu videoda da arkadaşlar özel grubu sizlere gösteriyoruz. Yani her videoda elimizden geldiğince tüm gruplarımızdaki kazançları sizlere göstermeye çalışıyoruz. Allah'a şükür de her grubumuzda hemen hemen güzel kazançlar sağlıyoruz her gün. Siz de bu gruplara katılaraktan bu kuponlardan faydalanmak istiyorsanız WhatsApp iletişim hatlarımız 0505 494 62 59 birinci WhatsApp iletişim hattımız. İkinci WhatsApp iletişim hattımız 0544 589 55 56 arkadaşlar. Bizlerle bu numaralar üzerinden WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiğince müsaitlik durumumuza göre sizlere hızlı bir şekilde cevap vermeye çalışacağız arkadaşlar. WhatsApp gruplarımız ücretlidir bu arada. Bunu da buradan bilgilendirmesini yapayım. WhatsApp gruplarımız ücretlidir. Ücret bilgileri için de WhatsApp üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Ücretsiz kupon paylaşımları sadece YouTube'da ve Instagram sayfalarımız üzerinden yapılır. Bizlere özelden yazıp da WhatsApp'tan yazıp da abi durumum yok şöyle kupon verir misin böyle kupon verir misin diye soru sormayın arkadaşlar. Bir kişiye özel muamele yok. Herkese aynı muamele. Yani çok zengin de gelse çok fakir de gelse herkese aynı muamele. Kuponlardan faydalanmak için gruplara katılmanız gerekiyor. Ücretsiz sadece eğitimler ve ücretsiz kuponlar YouTube kanallarımızda ve Instagram sayfalarımızda paylaşıyor. Instagram sayfamızda Bahis Kulübü olarak aratarak bulabilirsiniz veyahut da yorumlardaki linke tıklayaraktan direkt Instagram sayfamıza gidip takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Buradaki kuponlarımızdan bir tanesi İngiltere Sırbistan karşılaşmasıydı. Bizde bu karşılaşmanın arkadaşlar hem ilk yarı skoru hem de ikinci yarı skoru mevcuttu. İlk yarı skorunun daha düşük oranı vardı. 1-0'lık skorunun 2.30 civarında bir oranı vardı. İYMS'sinin de aynı şekilde İngiltere çok favori olduğu için 1.35'e yakın bir oranı vardı. Onu da almadık ve en yüksek oran 5.04 oranı vardı. Biz de o yüzden 2-0'lık skorunu aldık. Maçımız arkadaşlar 22.45'te başlıyor. Bizim paylaşım saatimiz 18.49. Bakın burada paylaşım saatlerini görebiliyorsunuz. Şu şekilde kupon üstüne de tıklayayım. 18.49'da kuponu grubumuzda paylaştık arkadaşlar ve maç 22.45'te başlıyor. Yani 4 saat öncesinden bu kuponu grubumuzda bol kazançlar diyoruz diyerekten paylaştık. Daha sonrasında ise aşağıya doğru gördüğünüz zaman kuponun gelmiş olduğunu görebiliyorsunuz. Kupon gelmişler tebrikler diyerekten de bilgilendirmemizi yaptık arkadaşlar. Biraz daha aşağı indiğimde ise arkadaşlar aynı gün içerisinde Cebel Tarık Karadağ karşılaşmasının deplasman 2.5 üstünü canlıdan bir şekilde paylaştık. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten bu kuponumuz deplasman 2-1 yendi ve deplasman 2.5 üst kuponu yattı arkadaşlar. Bu bahisimiz gelmedi. Daha sonrasında aşağı doğru indiğimde arkadaşlar Türkiye Bulgaristan karşılaşmasını görebiliyorsunuz. İlk yarı 1-0'lık skorunu paylaştık. Kupon sağlamdır, yüksek basabilirsiniz. Bol kazançlar diliyoruz diyerekten 18.09'da kuponu grubumuza paylaştık. Ve maçın başlama saati 20.00 arkadaşlar. Yani maç başlamadan 2 saat öncesinde bu kuponu grubumuzda paylaştık. Ve arkadaşlar kuponumuz Hakan Çalhanoğlu'nun golüyle ilk yarı 1-0'lık skorla tuttu arkadaşlar. 2.95 oranımız mevcuttu. Burada kupon gelmiştir tebrikler diyerekten de bilgilendirmemizi yaptık arkadaşlar. 2.95 oranından bu karşılaşmamız geldi. Daha önceki günlerde ise İngiltere karşılaşması vardı. Boş geçtiğimiz günler de oldu. Çünkü sağlam kuponlar olmadığı zamanlar arkadaşlar genelde kupon paylaşımı yapmıyoruz. Çünkü sağlam olmayan kuponları oynayıp para kaybedeceğimize sağlam değilse eğer o gün oynamayız. Paramız cebimizde kalır. Bir sonraki günü bekleriz. Bir sonraki gün paralarımızı 5'e katlarız, 10'a katlarız. Biz bu şekilde ilerliyoruz. Bu yüzden de arkadaşlar yani WhatsApp grupları hakkında detaylı bilgi almak isterseniz 0505 494 62 59 birinci iletişim hattımız. İkinci iletişim hattımız 0544 589 55 56'dır. Bizlerle istediğiniz numara üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Eğer ki WhatsApp kullanmıyorsanız da Instagram sayfamız üzerinden Bahis Kulübü olarak aratarak bulabilirsiniz veyahut da yorumlardaki linke tıklayaraktan bizlerle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Daha da fazla lafı uzatmıyorum. Hızlı bir şekilde analiz uygulamamıza gidelim ve arkadaşlar 1'den 2, 2'den 1'i nasıl bulabilirsiniz sizlere bunu anlatıp göstereyim. Şimdi sizlere arkadaşlar burada iki tane karşılaşma göstereceğim. Bunlardan bir tanesinde 1'den 2, diğerinde ise 2'den 1 bitti arkadaşlar. Bunları adım adım bir şekilde en anlaşılabilir şekilde yavaş bir şekilde anlatacağım. Eğer ki yanınızda kağıt kalem varsa anlatacaklarımı da not alabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da sizlere buradan direkt maçları da göstereceğim.
Maçları da gidip kendiniz analiz edebilirsiniz. İlk öncelikle maçların kodlarına nereden bakacağınızı bilmiyorsanız Maçkolik'in web sitesi üzerinden maçların kodlarına bakabilirsiniz. Google'a Maçkolik yazın ve çıkan en üstteki siteye tıklayın arkadaşlar. Ve buradaki sağ taraftaki iddaa amblemi olan her maçta iddaa kodları mevcuttur. İstediğiniz maça girip kodlara bakabilirsiniz. Şimdi sizlere ilk karşılaşmamızdan örnek gösterelim. İlk karşılaşmamız Romanya Bosna Hersek karşılaşması. İlk yarı deplasman 1-0, ikinci yarı ev sahibi 3-1 bitti. 2'den 1 oldu karşılaşmamız. 30 oranımız vardı. Bunu kendimiz de oynadık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada ilk öncelikle nasıl maçların şikeli olduğunu bulabileceksiniz. Şikeli maçları nasıl ayırt edeceksiniz? Bunun birçok farklı yöntemi var. Ben sizlere sadece kafa karışıklığı olmasın diye bu şikede 2'den 1, 1'den 2 şikesinde hangi kodlar gerekliyse onları anlatacağım. Bunların birden fazla yöntemleri var. Zaten her videoda farklı bir şeyler kullanıyoruz. Çünkü bunların hepsinin anlamları farklı arkadaşlar. Burada anlatacağım tüm kodların anlamları sadece 2'den 1, 1'den 2 bulabilmeniz için gerekli olacak. Diğer farklı bahisler için gerekli olmayacak arkadaşlar. Yani 1'den 1'i 2'den 2'yi içermeyecek. Sadece 1'den 2, 2'den 1'i içerecek. Şimdi bunun için ilk öncelikle İYMS kodlarına, yani ilk yarı maç sonucu kodlarına bakacağız. Burada şikeli maçlarda ayırt etmemiz için bizlere gerekli olan şeyler birazcık gözlem. Gözlemek de burada çok basit arkadaşlar. Burada 5 tane kodumuz var. Bu 5 tane kodun hepsinin çift rakam olması lazım. Buradaki rakamlara bakın. 4, 4, 2, 2 ve 4. Hepsi çift rakam. Bu birinci adımımız. İkinci adımımız bu kodların içerisinde 3 tane aynı rakam olmak zorunda. 3 tane aynı rakam ne? 4, 4, 4. Burada 3 tane 4 rakamımız var ve 3'ü de aynı kod. Ve hepsi çift arkadaşlar. Yani bunun zaten çift olması zorunlu. Burada bu maçlar eğer 2'den 1 bitecekse veyahut da 1'den 2 bitecekse bu çift rakamların da anlamları var. Buradaki rakamlar eğer 4 4 4 ise 2'den 1 biter. 6 6 6 ise 1'den 2 biter. Bunların 2 2 biterse, 8 8 biterse bunların hepsinin farklı anlamları var. Bunları farklı videolarda sizlere açıklayacağım. Buradaki 4 4 rakamının arkadaşlar 2'den 1 anlamına gelmesini ilk öncelikle bunu kafanıza kazımanız gerekli. Fakat sadece bu yeterli değil. Burada bir çıkartma işlemi yapacağız ve bu maç şikeli mi değil mi bunu daha net bir şekilde anlayıp daha yüksek miktarlarda bahis alıp kazanacağız. Yani işimizi şansa bırakmayacağız arkadaşlar. Buradaki çıkartma işlemleri yapacağız. Bu çıkartma işlemleriniz de şu şekilde olacak. Birinci ve beşinci kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı ev sahibine vereceğiz. İkinci ve dördüncü kodu birbirinden çıkartacağız. Kalan rakamı deplasmana vereceğiz. Ve bizlere buradaki kodları çıkarttığımız zaman deplasmana 2-0'lık skor çıkartmak zorunda olacak. 4'ten 4 çıktı, 0 kaldı, ev sahibine verdiniz. 4'ten 2 çıktı, 2 kaldı. Bunu da deplasmana verdiniz arkadaşlar.
Bu şekilde bir çıkartma işlemi yapacaksınız ve deplasmana 2-0'lık skor olmak zorunda olacak ilk yarı maç sonucu kodlarında. Ve buradaki püf noktalardan bir tanesi ise arkadaşlar deplasmana 2-0 çıkacak ya, burada ikinci kodun dördüncü koddan büyük olması gerekiyor. Bu şekilde bir çıkartma işlemi yapacağız. Eğer ki dördüncü kod ikinci koddan büyük ise burada arkadaşlar gelme olasılığı bir tık düşer. Bunu burada bir püf noktasını sizlere ince bir şekilde vereyim. Daha sonrasında arkadaşlar maç skor kodlarına geleceksiniz ve buradaki maç skor kodlarına baktığınız zaman çıkartma işlemlerinizi yaptığınızda 2-2'lik skor çıkacak. Gene aynı şekilde burada çıkartma işlemlerimizi yapalım. Birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kod. Bunları birbirinden çıkarttık. Kalan rakam ev sahibine 2, deplasmana 2. Yani 2-2'lik bizlere burada bir skor çıkarttı. Bu şekilde de arkadaşlar bizlere 2-2'lik bir skor çıkarttığı zaman bu maç arkadaşlar 2'den 1 olaraktan bizlere %95'in üzerinde kesin sonuç verecek. Sizlere burada sadece 4 tane 5 tane adım anlattım. Bir tanesi püf nokta, diğerleri ise normal maçın şikesi. Şimdi diğer maçta tekrar örnek göstereceğim fakat o 1'den 2 bittiği için anlamamış olabilirsiniz. Kısa bir özet geçiyorum hızlı bir şekilde. Arkadaşlar ilk yarı maç sonucu kodlarına bakacaksınız. Kodların hepsinin çift rakam olması gerekiyor. Buradaki çift rakamlar 2, 4, 6 ve 8 rakamları. 6'nın üzerindeki yani 8, 8 rakamını sizlere tavsiye etmem. O gelme olasılığını düşürür. Burada ikinci adımımız buradaki kodların 3 tanesi aynı rakamı içermek zorunda olacak ve 3 tane aynı rakamı içeren kodlar 4 4 olmak zorunda. Eğer ki bu maç 2'den 1 bitecekse, 1'den 2 bitecekse bunun anlamı farklı olacak. Onu bir sonraki maçta göstereceğim. Daha sonrasında burada bir çıkartma işlemi yapacaksınız. Çıkartma işleminde deplasmana 2-0'lık skor bizlere verecek arkadaşlar. Daha sonrasında buradaki püf nokta şu. İkinci kod dördüncü koddan büyük olacak. Bu bunun gelme olasılığını arttıracak arkadaşlar. Daha sonrasında maç skoru bölümüne geleceksiniz ve maç skorundaki kodları çıkarttığınızda birbirinizden bizlere arkadaşlar 2-2'lik sonuç verirse bu maç banko bir şekilde 2'den 1 bitecektir. Burada da 30 oranımız mevcut zaten. 30.50 oranımız mevcut. Güzel bir orandan paranızı katlayabileceksiniz arkadaşlar. Buradaki kodlara baktığınız zaman bakın burada 4-4 rakam var, 2-2 rakam var ve 6 rakamı var. İlk yarı maç sonucu kodlarında ise 4 4, 2 2 ve 4 rakamları mevcut. Yani bu maçın şikeli olduğu bariz bir şekilde ortada. Bunu zaten kodları takip ederek de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu vereceğim maçları istediğiniz analiz uygulamasından kendiniz de analiz yapabilirsiniz. Bu karşılaşmamız Bosna Hersek Romanya karşılaşması 15-11-2025'te oynandı. İstediğiniz analiz uygulamasına gidip bunu teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi 1'den 2 nasıl bulabilirsiniz? Size bunu anlatıp göstereceğim. Bunun için ise bir sonraki güne gitmemiz gerekiyor. 16-11-2025'e geldik. Aşağıya doğru iniyoruz. İtalya Norveç karşılaşmasına gireceğiz arkadaşlar. Bu karşılaşmamızda 1'den 2 bitti. Şu şekilde de yüklenmedi.
Şimdi yüklendi arkadaşlar. İtalya Norveç karşılaşmasına girdim. 1'den 2 bitti. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 4-1 deplasman skoru. Burada arkadaşlar favori taraf ev sahibi. 1'den 2 oranımız ise arkadaşlar 29.50, ev sahibi favori olduğu için 1'den 2'nin oranı daha yüksek. 29.50 oranı var. Kodlara bakıyoruz. Hepsi çift rakam. 4, 6, 6, 2, 6 rakamlarımız mevcut. Hepsi çift rakam arkadaşlar. Burada bunu bulduk. Daha sonrasında ise bu maç eğer ki 1'den 2 bitecekse tam tersi kodlar olması gerekiyor. İlk yarı maç sonucu kodlarında ilk adımımızı uygulayalım. İlk adımımız tüm rakamlar çift. 3 tane aynı rakamımız var mı? Bu ikinci adımımız. 3 tane aynı rakam var. 6, 6, 6 var. 3 tane aynı rakam var. Daha sonrasında bir çıkartma işlemi yapacağız. Bu çıkartma işlemimizde arkadaşlar birinci ve 5. kod, ikinci ve 4. kod işlemlerini çıkartacağız. Ve bizler arkadaşlar deplasmana 4-2'lik skor vermek zorunda olacak burada. 4-2'lik skorda ikinci kod dördüncü koddan büyük ve buna bakacağız. İkinci kod dördüncü koddan büyük. İkinci kod 6, dördüncü kod 2. İkinci kodumuz daha büyük olduğu için bunun gelme olasılığını burada arttıracak. Daha sonrasında maç skoru bölümüne geleceğiz ve maç skoru bölümünde arkadaşlar bizlere 4-4'lük bir beraberlik gösterecek. Burada 8'den 4'ü çıkart, 4 kaldı ev sahibine ver. 6'dan 2'yi çıkart, 4 kaldı, bunu da deplasmana ver arkadaşlar. 4-4'lük burada da bizlere bir beraberlik sonucu verirse bu karşılaşma 1'den 2 olaraktan bizlere 29.50 orandan banko bir şekilde kazandıracak. Buradaki püf nokta ne arkadaşlar? Püf noktamız, yani adım adım baktığımız zaman hepsinin bir püf noktası var zaten. Ben en önemli püf noktalarını sizlere burada eğitimli bir şekilde verdim. İlk adımımız buradaki ilk yarı maç sonucu kodlarına bakacaksınız ve burada arkadaşlar hepsinin 5 kodun 5'i de çift rakam olacak. Daha sonrasında ikinci adım bu 5 kodun 3 tanesi aynı rakam olacak ve bunlar da çift olacak. Ve 6-6 rakam olmak zorunda arkadaşlar. 6-6 rakamlarının farklı bir anlamı var. Buradaki anlamı ise 1'den 2 bitecek anlamına gelir. Buradaki kodlar 4-4 olursa bu 2'den 1 biteceği anlamına gelir. 2-2 olursa farklı, 8-8 olursa farklı, 3-3, 1-1 olursa bunların hepsi farklı arkadaşlar. Bunlar farklı bir eğitim videosunun konusu. Burada sadece 1'den 2, 2'den 1'e baktığımız için sadece kafa karışıklığı olmasın diye bu kodların anlamlarını veriyorum sizlere. 6-6 rakamı 1'den 2, 4-4 rakamı 2'den 1 olaraktan bizlere gösteriyor. Sadece bu yeterli değil tabii ki. Sonrasında burada toplama çıkartma işlemi yapıyorsunuz. İkinci ve dördüncü kod birbirinden büyük mü küçük mü buna bakıyorsunuz. İkinci kodun dördüncü koddan büyük olması gerek. Çıkartma işlemimizde birinci ve beşinci kod, ikinci ve dördüncü kod arkadaşlar. Birinci ve beşinci kod ev sahibine, ikinci ve dördüncü kod deplasmana. Kalan rakamları çıkarttıktan sonra kalan rakamları veriyorsunuz bu taraflara.
Buradaki püf noktamızı da uyguluyorsunuz. İkinci kod dördüncü koddan büyük mü buna bakıyorsunuz. Daha sonrasında bunların hepsi uygunsa ve ilk yarı maç sonucu skoru deplasmana 4-2 gösteriyorsa, yani iki farklı gene deplasman yenecek olaraktan gösteriyorsa bizlere, buradan sonrasında maç skor kodlarına bakıyorsunuz. Burada arkadaşlar 4-4 rakamı geldiği zaman bizlere burada diyor ki banka bir şekilde bu karşılaşma 1'den 2 bitecek, oynayıp kazanabilirsin. Peki buradaki olasılıklar ne? Burada farklı farklı olasılıklar da tabii mevcut. Bunlardan bir tanesi de bu ilk yarı maç sonucu kodları bu şekilde gösterdi. 4-2 gösterdi bizlere deplasmana. Ama maç skoru diyor ki bizlere 2-2. Yani bu maç 1'den 2 mi bitecek, 2'den 1 mi bitecek? Burada arkadaşlar gelme olasılığı düşer. Ama maç skorunun İYMS kodlarına göre anlamları bizim için biraz daha az. O yüzden ilk yarı maç sonucunda gösteren kodları oynayabilirsiniz. Fakat gelme olasılığı düşer diyorum. Bakın arkadaşlar normalde bunların hepsi, yani ilk yarı maç sonucu ve maç skoru kodlarına baktığımızda anlattığım şekilde ise bunun gelme olasılığı %99 vardır. %99'un üzerindedir hatta. Eğer ki ilk yarı maç sonucu uyuyorsa, maç skoru uymuyorsa bunun gelme olasılığı %70'tir. Daha sonrasında bu şekilde denk gelip oynarsınız, kaybettik ki üzülmeyin. Çünkü ben burada sizlere elimizden geldiğince gelme olasılıklarını anlatıyorum. Şimdi arkadaşlar gene aynı şekilde 2'den 1, 1'den 2 için de aynı şekilde, yani hangi taraf uygunsa o şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi geriye gelelim, hangi liglerde bunlar çalışıyor sizlere bunları anlatayım. Arkadaşlar burada zaten iki tane karşılaşma gösterdim. İkisi de Dünya Elemeleri Ligi. Bu anlattığım kod şikesinde arkadaşlar hangi liglerde çalışıyor? Bu liglerimiz neler? Hızlı bir şekilde sizlere de bunları sıralayayım. Arkadaşlar sadece bunlar dünya liglerinde çalışıyor. Dünya ligleri ne? Dünyada tek sefer olan ligler. Bunlar Dünya Kupası ligleri, UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi arkadaşlar. Bu 4 tane ligde bunları deneyebilirsiniz. Sadece Dünya Kupası'nda değil, yanında saydığım 3 ligde de UEFA Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, UEFA Konferans Ligi. Bu saydığım 3 ligde de ayrıyetten bir şekilde deneyebilirsiniz. Dünya Kupası'nda da deneyebilirsiniz. Yani 4 tane ligde bu çalışıyor arkadaşlar. Normal liglerde İngiltere Premier Lig veyahut da Bundesliga, La Liga gibi liglerde bunlar o kadar fazla yüksek gelme olasılığı bizlere sunmuyor, göstermiyor. O yüzden sadece Dünya Kupaları elemeleri, Şampiyonlar Ligi, Şampiyonlar Ligi'nin alt ligleri, UEFA Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi. Bu liglerde deneyerek güzel sonuçlar alabilirsiniz arkadaşlar. WhatsApp iletişim hattımız 0505 494 62 59'dur. Haricindeki diğer ikinci iletişim hattımız ise 0544 589 55 56'dır. Bizlerle bu numaralar üzerinde iletişime geçip ücretli eğitimler veyahut da ücretli gruplara katılabilirsiniz arkadaşlar.
Daha fazla sizlere vaktini almayacağım. Sadece sizlerden çıkarken isteğim videoyu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız olacak arkadaşlar. Videonun altına eğer ki anlamadıysanız sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere cevap vermeye çalışacağız. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.